Çok yoruldum. Şu sakızları alayım da renkli renkli sakızlar oturayım. Şekerli sakızlar biraz yiyeyim. Ah, siz burada mıydınız çocuklar? Aa, ne yapıyorsunuz siz burada? Ben sizi görmedim. Aa, ne oluyor? Bir saniye, bir saniye çocuklar, ne oluyor? Sakin olun.
Bunu istiyorum.
Ne bu?
Şeker.
Aa, ama çocuklar ben bunu kendime getirdim.
Ya bak çok, çok şeker.
Çok çalıştım. Çok yoruldum. Biraz oturup şekerli sakız çiğnemek istedim. Aa, olmaz ki. Bunu ben yiyeceğim çocuklar. Size veremem. Hadi siz burada oyununuzu oynamaya devam edin. Ben biraz gezeyim. Ada ile Ege görmeden benim bunu yememem lazım. Ah, ne oluyor Ege? Ne yapıyorsun Ege? Ne yaptığını sanıyorsun? He? Niye vuruyorsun bana? Sen neden vuruyorsun bana? Hı? Hayır, size veremem. Siz bugün çok yediniz.
Yemedik.
Hayır.
Yedim onu.
Hayır, bunu ben yiyeceğim. Bunlar benim.
Ama orada şekerlerim.
Aa, ne oluyor? Anneye kılıç mı çekiyorsun sen? Anneye kılıç mı çekiyorsun sen? Bunu ben yiyeceğim. Hayır, bunu ben yiyeceğim. Çok güzeller bak, rengarenk. Beyaz, mor, pembe, turuncu, sarı, yeşil. Hepsini ben yiyeceğim. Aa, Winx geliyor. Winx kanadını takınca sana vereceğimi mi sanıyorsun? He?
Efendim ben çok güzel prinsim. O Spiderman'den sizi koruyacağım.
Öyle mi yapacaksın? O zaman Winx, ben sana bir tane şekerli sakız verebilirim. Renkli renkli.
Ben sıradan şunu istiyorum.
Hangi renk istiyorsun? Sarı mı? Peki. Bilmiyorum, sana vermeli miyim acaba? Sen bana kılıç çektin. Vereyim mi? Bir daha kılıç çekecek misin? Ne kadar seviyorsun anneyi?
Spiderman.
Kaç?
Efendim?
Kaç seviyorsun anneyi?
Efendim? O, o tamamen şeker sevmiyor, yalan söylüyor.
Efendim?
Bütün çocuklar otuz üç Spiderman.
Ege, anneyi ne kadar seviyorsun? Dört seviyorsun. On diyeceksin.
Ben on beş.
On, on. Anneyi ne seviyorsun? Aa, vermiyorum bu şekerleri sana.
Ben de ben seviyorum.
Al peki, al, kıyamadım. Aa, bir tane. Bir tanesini alıyorsun. Aa, şekerlerimi alıyorlar. Çocuklar. Hmm, bunlar benim.